Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizler için şöyle yuvarlak lif tabanı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle öncelikle ortadan başlıyoruz. Arttırma yaparak her dilimin sonunda arttırma yapıyoruz ve çoğaltarak eğer eliniz sıkı, sıkıysa burada her dilimin üzeri on fıstık olacak şekilde arttırabilirsiniz. Eğer geniş yapıyorsanız bu dilimlerin üzeri dokuz fıstık olana kadar yapabilirsiniz. Şöyle boyut olarak bu şekilde şöyle yaptığımız zaman bir buçuk karış kadar bu şekilde e, kenarında istediğiniz bir kenar yapabilirsiniz. Ben şöyle kirpikli fıstıklar olarak yaptım. Şöyle iki numara bir nokta yetmiş beş milimlik tığ kullanacağım. Siz herhangi bir tığ numarası kullanabilirsiniz elinize yatkın. İp olarak da Kartopu'nun beyaz ipini kullanacağım. Şöyle kenara alıyorum. Öncelikle ipimi tığıma sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. İlk başladığım zincire batarak buraya bir tane şöyle yuvarlak oluşturuyorum. Şöyle ipimi uzatıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Buradaki yuvarlağın içerisine batarak üç defa sardığım bir fıstık yapıyorum. üç defa sardığım bir fıstık yaptım. Şöyle tutarak bu fıstığı kapatıyorum. bir, iki tane zincir çektim arada. Tekrar ipimi aldım. Aynı yuvarlağın içerisine batarak buraya üç defa sardığım bir fıstık yapıp kapatıyorum. Tekrar arada iki zincir, yuvarlağın içerisine batarak üç defa sardığım bir fıstık yapıp kapatıyorum. Buradaki fıstıkları sarma sayısını ipinizin kalınlığına, inceliğine göre arttırabilirsiniz. dört veya beş defa sarabilirsiniz. Ben üç defa sarıyorum. Arada iki zincir, tekrar aynı yuvanın içerisine batarak bir fıstık daha yapıp kapatıyorum. iki zincir, aynı yuvanın içerisine batıyorum. Burada yuvarlağın içerisine batarak bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Şöyle yuvarlağın içerisine bir, iki, üç, dört, beş, toplamda altı tane fıstık yapacağız. Aralarda iki tane zincir çekiyoruz. Aynı yuvarlağın içerisine batarak bir fıstık daha yapıyorum. Bu fıstığımı da kapattım. bir, iki tane zincir çektim. Son olarak burada ilk başladığım fıstığın tepesine batarak buraya sabitliyorum. Şöyle ortasını oluşturmuş olduk. Yuvarlağın içerisine altı tane fıstık yaptık. Aralarda iki zincir çektik bu şekilde.
Buradan ipimi uzattım. Bu fıstığın tepesindeki yuvaya batarak buraya bir tane fıstık yapıyorum. Bu fıstığı kapatıyorum. Tekrar ipimi uzattım. Bu fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Burada ikinci fıstığımı kapatmadım. Şöyle aşağıdaki bu fıstığın tepesindeki yuvaya batarak buraya bir fıstık daha yapıyorum. Şöyle bir tane fıstık yaptım, kapattım. Tepesine bir fıstık. Tekrar aşağıdaki yuvaya inip bir fıstık daha yaptım. Tığımda iki tane fıstık. Bu iki fıstığı ikisini beraber topladım. Şöyle fıstığın tepesine üçgen bir şekil yapmış olduk. Arada iki tane zincir çekiyorum. Bir sonraki fıstığın tepesine geçiyorum. Buraya da yine aynı şekilde bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bu kapattığım fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. İkinci fıstığımı kapatmadan ipimi aldım. Burada aşağıdaki ilk battığım yuvaya inerek buraya bir fıstık daha yapıyorum. Yine tığımda iki tane fıstık var. İkisini beraber kapattım. Bu şekilde her fıstığın üzerine şöyle üçgen şekil olarak yapacağız. Buradaki bu her e, üçgenler bizim birer tane dilimleri oluşturacak. Arada iki tane zincir çekiyorum. Bir sonraki fıstığın tepesine geçiyorum. Yine buraya da bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. İlk fıstığı bu şekilde yapıp kapatıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık. İpimi aldım. Aşağıdaki yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Yine iki tane fıstık var tığımda. İkisini beraber toplayıp kapattım. Bu şekilde her fıstığın üzeri e, üçlü fıstık olacak şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz. Şöyle sıra sonuna kadar geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dilimi oluşturmuş olduk bu şekilde. bir, iki tane zincir çekiyorum. Burada ilk başladığım fıstığın tepesine şöyle batarak buraya sabitliyorum. İlk sıramızı bu şekilde oluşturmuş olduk. Buradan ipimi uzatıyorum. İlk yuvanın içerisine bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Her zaman burada her dilimin başında bir tane fıstık yapıp kapatacağız. Tekrar tepesine bir tane fıstık yapıyorum.
Kapatmadan ipimi aldım. Burada aşağıdaki yuvaya, bu yuvaya değil, burada aşağıdaki yuvaya batıyorum. Buraya da bir tane fıstık yapıyorum. Tığımda iki tane fıstık var. Bu fıstıkları kapatmıyorum. Tekrar ipimi aldım. Bir sonraki, yani burada son yuvaya geçiyorum. Bu dilimin son yuvasına bir fıstık daha yapıyorum. Tığımda üç tane fıstık var. Üçünü beraber toplayıp kapatıyorum. Şimdi burada şöyle baktığımız zaman burada bir tane fıstık gözüküyor. E, arttırma yapmamız için, yani genişlemez için burada iki tane fıstık olması gerekiyor. Burada arttırma yapacağız. Şöyle dilimin sonuna gelmiş olduk. Arttırma yapmak için burada aynı yuvanın içerisine bir tane fıstık sarıyorum. İpimi aldım, kapatmıyorum. Burada tekrar son yuvaya batarak bir fıstık daha yapıyorum. Şöyle bir iki tane fıstık topladım. İkisini beraber kapatıyorum. Şöyle bakıyor, baktığımız zaman altta bir tane fıstık var. Yukarısı iki fıstık oldu. Bu şekilde arttırmamızı yapmış olduk. Böyle tepeye bir, aşağıdaki yuvaya bir ikili fıstık toplamış olduk. Arada iki tane zincir çekiyorum. Burada yaptığımız aynı işlemi her dilim üzerine yapacağız. Tekrar bu dilimin ilk yuvasına bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Tekrar tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan ipimi aldım. Aşağıdaki yuvaya iniyorum. Buraya da bir tane fıstık yapıyorum. Tığımda iki tane fıstık oldu. Tekrar ipimi alıyorum. Bu fıstıkları kapatmıyorum. E, dilimin son yuvasına batarak buraya da bir tane fıstık yapıyorum. bir, iki, üç tane tığımda fıstık var. Üçünü beraber toplayıp kapatıyorum. Şimdi burada yine iki tane fıstık olması gerekiyor burada olduğu gibi. Yine arttırma yapıyoruz. Aynı yuvanın içerisine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan ipimi aldım. Burada son yuvaya tekrar batıyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. Bu şekilde arttırma yapmış oluyoruz. İkili fıstık topladım. İkisini beraber kapattım. Şöyle bir, iki, bir, iki. Her dilimin üzeri bu şekilde ikili fıstık olacak şekilde yapıyoruz. Önce üçlü fıstık topluyoruz. Daha sonra ikili fıstık topluyoruz. Bu şekilde arttırmamızı yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim.
Şöyle sıra sonuna kadar devam ettim. Her dilimin üzeri iki fıstık olacak şekilde devam ettik. Son dilimin e, son dilime geldim. Burada bir tane üçlü fıstığımı yaptım. Yine son olarak bu son dilimde de arttırmamızı yapıyoruz. Önce aynı yuvanın içerisine bir tane fıstık. Burada aşağıdaki son yuvaya bir fıstık daha topluyorum. İkisini beraber kapattım. Son dilimde yine iki fıstık oldu. Buradan bir iki tane zincir çekip ilk başladığım fıstığın tepesine sabitledim. Burada bu yaptığımız sırada üzeri iki fıstıktı. Şimdi başlayacağımız sırada üzeri üç fıstık olacak. Her dilim başında olduğu gibi bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık. İpimi aldım. Aşağıdaki yuvaya bir fıstık. Tığımda iki tane fıstık var. Tekrar ipimi aldım, kapatmıyorum. Sonraki yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç tane fıstık var. Üçünü beraber topladım. Şimdi burada bu dilimin sonuna gelene kadar üçlü fıstık toplayıp kapatacağız. Tekrar tepeye bir fıstık, aşağıdaki yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya yani son yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Yine üçlü fıstık topladım. Üçünü beraber kapattım. Burada dilimin sonuna gelmiş olduk. Başka fıstık kalmadı. Burada arttırma yapıyoruz. Üzeri bir, iki fıstık. Şimdi üçüncü fıstığı yapacağız. Aynı yuvanın içerisine bir tane fıstık yapıyorum. İpimi aldım, kapatmadan burada son yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Bu dilimin sonunda arttırmamı yapmış oluyorum. İki tane fıstık yaptım. İkisini beraber kapattım. İki zincir, sonraki dilime geçiyoruz. Şöyle üzere bir, iki, üç tane fıstık oldu. Bu dilimde de yine ilk yuvanın üzerine bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık, kapatmadan ipimi aldım. Burada aşağıdaki yuvaya batarak bir fıstık daha yapıyorum. İki tane fıstık oldu. Tekrar ipimi aldım, kapatmadan sonraki yuvaya batarak bir fıstık daha yapıyorum. Üç tane fıstık oldu. Üçünü beraber kapattım. Burada yine dilimin sonuna gelene kadar üçlü fıstık yapıyoruz. Tepeye bir fıstık, Aşağıdaki yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Yine üçlü fıstık toplamış oldum. Üçünü beraber kapattım. Dilimin sonuna kadar gelmiş olduk. Burada yine arttırma yapıyoruz. Arttırma yapmak için aynı yuvaya bir fıstık, ipimi aldım. Aşağıdaki yuvaya, burada son yuvaya, burada zincirin olduğu yuvaya bir fıstık daha yapıyorum ve ikisini beraber kapatıyorum. Bu şekilde arttırmamı yapmış oldum. Şöyle üzeri her birinin üç fıstık oluyor. Burada yine sıranın sonuna kadar devam edelim. Evet, şöyle her dilimin üzeri üç fıstık olacak şekilde sıra sonuna kadar devam ettim. Burada son dilimde de yine arttırmamı yaptım. Burası da üç fıstığa tamamladım. iki tane zincirimi çektim. Burada ilk başladığım fıstığın tepesine sıra başına buraya sabitledim. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Buradaki dilimin sonuna gelene kadar üçlü fıstık toplayacağız. Sıra sonunda arttırma yapacağız. Yani bu dilimin sonunda arttırma yapacağız. Her dilimin sonunda arttırma yapmayı unutmayalım. Burada bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Her zaman olduğu gibi her dilimin başında bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz. Tekrar tepesine bir fıstık, İpimi aldım, aşağıdaki yuvaya bir fıstık, tekrar ipimi aldım, sonraki yuvaya bir fıstık. Yine üçlü fıstık topladım, üçünü beraber kapatıyorum. Tepeye bir fıstık, aşağıdaki yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya bir fıstık. Üçünü beraber kapatıyorum. Burada dilimin sonuna kadar üçlü fıstık yaparak devam edeceğiz. Tepeye bir fıstık, aşağıdaki yuvaya bir fıstık, sonraki yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Yine üçlü fıstık topladım. Üçünü beraber kapattım. Burada dilimin sonuna kadar gelmiş olduk. Üzeri üç fıstık, arttırma yaparak dört fıstık olacak. Arttırma yapmak için aynı yuvanın içerisine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan ipimi aldım. Burada son yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Bu şekilde ikili fıstık topladım. İkisini beraber kapatıyorum. Bu şekilde her dilimin üzeri dört fıstık olacak şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Burada yine geldiğimiz zaman buraya sabitliyoruz. Yine sıra sonuna kadar Ee, üçlü fıstık toplayıp kapatarak devam ediyoruz ve sıra sonunda yine arttırma yapıyoruz. Yani her dilimin sonunda arttırma yapıyoruz. Aynı teknikle istediğiniz boyuta gelene kadar devam ediyoruz. Ben şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane fıstık olana kadar devam etmişim. Siz ne kadar boyutta olmasını isterseniz o kadar devam edebilirsiniz. Bugünkü videom bu şekildeydi. İnşallah anlaşılır olmuştur. E, lif öğrenmek isteyenler için faydalı bir video olacağını düşündüm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.